Selamlar, yeni bir video ile daha karşınızdayım. Bu videoda sıfırdan yayıncı olmak isteyen kişiler için bazı tavsiyeler vereceğim. Kick, Twitch, YouTube hangi platformda yayın açtığınızın hiçbir önemi yok. Çünkü bu videoda bahsedeceklerim tamamen sosyal medyanın işleyişiyle ilgili. Aynı zamanda ünlü yayıncıların da bu konuya nasıl yaklaştığını kendi yayınlarında söyledikleri cümleler üzerine gözlemledim ve sonrasında bu videoyu çekmeye karar verdim. Çünkü aslında temelde işleyen bir sistem var. Siz de bu sisteme dahil olmalısınız. Bu sisteminizi kendinize göre oluşturmalısınız. Bu yayıncıların hepsi genelde aynı şeyden bahsediyor. Yani bu dönemde iki bin yirmi beş yılında, yirmi altı yılında artık bu videoyu hangi, ne zaman izliyorsanız sıfırdan yayıncı olmak isteyen birisi ne yapmalı? Hali hazırda yayın yapan birisi nasıl izleyicilerini yükseltebilir sorusu geldiğinde çoğu kişi aynı cevabı veriyor arkadaşlar. Sosyal medya, kısa format, Instagram, YouTube aslında yayıncılığın sadece tek bir platformdan ibaret olmadığını ve bunun sürdürülebilir bir şekilde yapılabilmesi için diğer platformlara da ihtiyaç duyduğunuzdan bahsediliyor ki bu doğru. Nedenini videoda detaylı bir şekilde açıklayacağım. Daha fazla vakit kaybetmeden asıl konuşmamız gerekenlere geçelim. Başlamadan önce beni ilk defa bu videodan tanıyan kişiler olabilir. Sen kimsin ki, yayıncı mısın da bu videoyu çekiyorsun, işte yayıncılık hakkında ne biliyorsun ki bu videoyu hazırladın gibi sorular gelmeden önce, yorumları görmeden önce ben uzun zamandır YouTube'da ve Instagram'da video editörlüğü, içerik üretimi, yapay zeka, sosyal medya algoritmasına dair içerikler üreten birisiyim. Aynı zamanda da video edit hizmeti veriyorum. Yani aslında izlediğiniz yayıncıların sosyal medyadaki videolarını üreten kişiler benim, yani bizleriz, hani video editörleri. Eğer yayıncı olmak isteyen biriyseniz ya da hali hazırda yayın yapan biriyseniz bu videonun sizin için çok faydalı olacağına inanıyorum. O yüzden aşağıdan beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı da unutmayın. Çünkü diğer içerikler de sizin faydanıza olabilir. Öncelikle size yayıncıların en büyük özelliğinden bahsetmek istiyorum. Çünkü insanlar neden yayın izliyor sorusunun cevabı aslında burada yatıyor. Yayıncıların en büyük özelliği onları izleyen kişilerle bağ kurabilmeleri. Yani bu şöyle somutlaştırılabilir. Eğer yayın izleyen biriyseniz görüyorsunuzdur. İşte bir kişinin dört yıllık abonesi var. Bir kişinin on yıllık abonesi var. Bunun nedeni o kişiyi izleyenlerin onu bir abi olarak görmesi, abla olarak görmesi, kardeşi olarak görmesi, küçüğü olarak, büyüğü olarak fark etmez. Bir şekilde o kişilerle bağ kurması. İnsanlar yoruluyor, çalışıyorlar, işten geliyorlar, boş vakitleri oluyor, okul tatile giriyor ya da işte okuldan eve dönüyor, dershaneden eve dönüyor. Herhangi bir aktivitenin sonunda ya da gündüz de olabilir, fark etmez. Açıp kafa dağıtmak istiyor. Yayında vakit geçirmek, birileriyle sohbet etmek istiyor ve bunu da chatten yazı yazarak, yayıncıyla sohbet ederek ya da chatte başkalarıyla sohbet ederek yapıyor ve bu sayede orada zaman geçiriyor, kendine bir community oluşturabiliyor ya da bir community'nin, community'nin içine dahil olabiliyor. Özellikle ekonomik şartlar da buna çok büyük bir etken. Dışarıya çıkınca çok fazla para harcaması gerekebiliyor insanların ve bu yüzden evde oturup yayın izlemeyi tercih edebiliyor. Çünkü orada eğleniyor, vakit geçiriyor. Zaten işten geldiğinde iki üç saati kalıyor ya da okuldan geldiğinde ve onu da bu şekilde değerlendirebileceğini düşünüyor. Bu yüzden de yayın izliyor ve bunun neticesinde de uzun yıllar boyunca bu insanlar yayın yaptığı için artık siz Hayatınızla bağdaşlaşmış birini izliyorsunuz ekranda. Gerçekten birçok kişi yayıncıları öz abisi gibi görüyor, onlarla iletişim kuruyor. Hatta yayının dışında da artık beraber işbirlikleri yapmaya başlayabiliyorlar. İşte moderatörler olsun, birlikte oyun oynamak olur, etkinlikler olur vesaire vesaire. Artık insanlar ekranda izlediği kişiyle gerçek hayatta da bir bağlantı kurabiliyor. Bunlar da tabii ki ayrı konular ama şimdi bunları neden anlattım, oraya geleceğim. Şimdi siz yayın açan biriyseniz özünde oluşturmanız gereken şey bu. Hedeflemeniz gereken şey bu. İnsanların sizinle bağ kurmasını sağlamak. Çünkü canlı yayın bu konuda en güçlü içerik türü. Yani YouTube'da bir video paylaşarak bunu yapmanız daha zordur. Ama canlı yayında birebir etkileşimde olduğunuz için insanlarla daha samimi bağ kurabiliyorsunuz. E şimdi düşündüğümüzde bu bağ çok uzun yılların sonucunda ortaya çıkan, oluşan bir bağ. Dolayısıyla siz bir yayın açarak ya da ayda bir yayın açarak ya da bir ay boyunca yayın açarak bu bağı oluşturmanız çok zor. Özellikle günümüzde. Neden günümüzde diyorum? Çünkü bu zamanda içerik üreten, yayın açan çok fazla kişi var. Yani Kick'e girdiğinizde, Twitch'e girdiğinizde bir şekilde göz atın. Hani ana sayfaya bir göz gezdirin. Ne kadar fazla kişinin olduğunu göreceksiniz. Her saatte bu arada. Gündüz, akşam, gece fark etmez. Bu yüzden sizin öne çıkmanız, bir izleyiciyi on izleyiciye çıkarmanız çok zor ki bunu yayıncılar da söylüyor ve o yüzden de şunu belirtiyorlar. Ya bir çevreye sahip olmalısınız, yani yayıncı camiasından bir çevreye sahip olmalısınız ya da hali hazırda içerik üreten biri olmalısınız. Bu ne demek? Ya YouTube'da içerik üretmeye başlamalısınız ya da kısa formatta içerik üretmeye başlamalısınız. Sonrasında izleyicinizi, kitlenizi yayına çekmelisiniz. Şimdi düşünelim, sizin Instagram'da çok az takipçiniz var. Tamamen Instagram'ı kişisel düşündüğünüzü varsayalım. YouTube'da içerik üretmiyorsunuz herhangi bir konu hakkında. Yani oyun oynuyorsanız da işte I R L yayınları yapmayı düşünüyorsanız da fark etmez. Sizi tanıyan hiçbir kitle yokken yayıncılığa başlarsanız dediğim gibi o bir izleyiciyi on izleyiciye çıkarmak yıllar sürebilir belki de. Gerçekten yıllar sürebilir. Çünkü insanlar bunu deneyimliyor ve her yerde söylüyor ki dediğim gibi ünlü yayıncılar da söylüyor. Bunu sürekli tekrar ediyorum çünkü bu aktardığım düşünceler sadece benim düşüncelerim değil, aslında biraz günümüzde sosyal medyanın işleyişi ve bu yayıncılık mantığının işleyişine dayanıyor. E şimdi sizin çevreniz yok, kitleniz yok. Neden bir insan sizi izlesin günde yüz elli tane başka yayıncıyı izleme seçeneği varken gibi bir senaryo doğuyor ortaya ve bunu da şu şekilde engelleyebiliyorsunuz ya da bunu şu şekilde çözebiliyorsunuz. İçerik üreterek, kısa formatta ve uzun formatta paylaşımlar yaparak. Çünkü yayın platformlarının şöyle bir algoritması yok. Siz altmış gün boyunca yayın açarsanız altmış birinci gün platform sizi boostlar ve ana sayfaya atar gibi bir durum söz konusu değil. Atmaya da bilir. Hala bir izlenebilirsiniz, hala beş izlenebilirsiniz. altmış ikinci günde de gene üç izlenebilirsiniz. Yani sürekli düzenli bir şekilde yayın açtınız diye platform sizi öne boostlayacak gibi bir kaide yok. Ama YouTube'da, Instagram'da durum böyle değil. Siz YouTube'da üç ay boyunca düzenli bir şekilde içerik üretirseniz artık videolarınız iki bin, üç bin, beş yüz, altı yüz, yedi yüz, yani rakamlar fark etmez. Yayına göre, yayına göre çok daha fazla izleneceğiniz kesin. Tabi burada birçok metrik devreye giriyor. İşte YouTube videolarınız, küçük resminiz, başlıklarınız, ne kadar düzenli ürettiğiniz, içeriğiniz, içeriğinizin ne kadar izlenebilir olduğu, Vesaire vesaire birçok metrik giriyor. Bunları da zamanla öğrenmeniz ve çözmeniz gerekiyor. Çünkü artık sadece yayıncılığın yeterli olmadığı bir dönemdeyiz ki çoğu konuda bu böyle. Yani sadece içerik üreticiliği de yeterli değil mesela. Yoksa YouTube'da yüz binlerce abonesi olup hala on binlerce izlenen insanların düzenli bir şekilde geçinememesi ve düzenli bir şekilde para kazanamamasının nedeni de bu. Sebebi ise reklam verenlerin Türkiye'ye diğer ülkelere nazaran daha az para ödemesi ve haliyle platformda diyor ki senin bütçen, senin hacmin daha küçük, o yüzden sana daha az para düşüyor ve bu gayet doğal. Sebebi de bu. Şimdi siz düzenli bir şekilde YouTube'da, Instagram'da, TikTok'ta, bu arada her platformda, hani YouTube Shorts'a, Instagram'a, TikTok'a ve YouTube uzun videoya kadar her şeyi üretmeniz gerekiyor. Bu sayede bir kitle oluşturabilir ve bu kitleyi canlı yayınlara yönlendirebilirsiniz ya da bunu yapmanızda bir zarar yok. Şimdi siz yayın açan biriyseniz zaten yayın açtığınız için bir mesai harcıyorsunuz ve o yayında bir şeyler gerçekleşiyor. İşte sohbet ediyorsanız da, oyun oynuyorsanız da bir, bir content çıkması gerekiyor günün sonucunda ve bu çıkan content'i de kısa formata, uzun formata dönüştürmeniz gerekiyor. İşte bunu da yayından kesitler alarak yapıyorsunuz, yapmalısınız. Çünkü bugün hangi ünlü yayıncıya bakarsanız bakın, Instagram'da kesit videoları paylaşılır. YouTube'da bir kesit kanalı vardır. Bakın insanlar artık ayrı kesit kanalları üretmeye başladı. Bunun için bir editörle anlaşıyorlar, tasarımcıyla anlaşıyorlar. Tabii siz başlangıçta bunları yapamayabilirsiniz. E, yeteri kadar maddi imkanınız olmadığından ötürü kendiniz öğrenmeniz gerekiyor. Yani kendiniz bunu yapmanız gerekiyor. Kendi YouTube kanalınıza kendiniz kesit alıp video atmanız gerekiyor. Ama biraz daha imkanınız varsa bir editörle anlaşmalı ve bunu bir sisteme dökmelisiniz. Bunun önemini, yani editörün, tasarımcının önemini bu işte zaman geçirdikçe bence daha fazla anlayabilirsiniz. Kendim nasıl üreteceğim, işte nasıl kesit alacağım, bunu nasıl editleyeceğim, hangi programı kullanacağım gibi sorularınız varsa benim bir video editörlüğü eğitimim var. Açıklamada linki bulunuyor. Dünyanın en popüler edit programlarından biri olan Adobe Premiere Pro'yu nasıl kullanabileceğinizi A'dan Z'ye baştan sona anlatıyorum ve aynı zamanda nasıl etkileşim odaklı içerikler üretebileceğinizi de eğitimde anlatıyorum. Keza direkt yayıncıların yayınından kesit alıp kısa formata dönüştürdüğümüz pratik videoları da var. Onlar da sizin işinize zaten en çok yarayacak olan derslerdir. Mutlaka katılmanızı ya da göz atmanızı öneririm. Açıklamadaki linkten inceleyebilirsiniz. Bu şekilde içerik ürettiğiniz takdirde kendi yayınlarınızı kendi emeğinizle boostlayabilirsiniz. Tabiri caizse yani arttırabilirsiniz. Hani bir nitro basıyormuş gibi düşünebilirsiniz bunu. Bunu yapmadığınız takdirde sadece yayın açarak ve dediğim gibi çevreniz yoksa, işte sosyal medyada zaten hali hazırda tanınmayan biriyseniz maalesef çok uzun yıllar alabilir. Hedef kitlenizi oturtmanız ve yüksek izleyicilere ulaşmanız çok uzun yıllar alabilir. Hatta bu yüzden çok ünlü yayıncılar bile diyor ki şu an olsaydı yayıncılığa başlamazdım. Yani şu an sıfırdan yayıncılığa başlayacak olsaydım başlamazdım. Önce YouTube yapardım, edit öğrenirdim, işte kısa formata yoğunlaşırdım. Çoğu kişi bunları söylüyor ve sebebi ise bu formatların, yani YouTube, Instagram gibi uygulamaların, platformların günümüzde çok daha popüler ve tüketilebilir olması. Çünkü dediğim gibi düzenli içerik ürettiğiniz takdirde kendinizi insanlara tanıtabilme potansiyeliniz diğer yayın platformlarına göre çok daha fazla. YouTube, Instagram gibi platformlar sizi ödüllendiren platformlar. Dolayısıyla sürekli bir şekilde içerik ürettiğiniz takdirde belirli bir noktaya gelebilirsiniz. Video başında demiştim ya, bu sosyal medyanın günümüzdeki işleyişiyle ve algoritmayla ilgili aslında diye. Bu sistemi mesela şöyle örneklendirebiliriz. Siz hizmet veren biriyseniz de anlattığım aynı şeyler geçerli. Yani yayıncılığı da bir hizmet olarak değerlendirebiliriz aslında. Şöyle ki ben bir video editörüyüm ve müşteri bulmam gerekiyor. E ben sosyal medyada bir profile sahip değilsem, çevrem yoksa, içerik üretmiyorsam nasıl müşteri bulabilirim? E benim ne yapmam gerekiyor? Network oluşturmak için hem içerik üretmem hem de işlerimi tanıtmam gerekiyor bu sayede. Dolayısıyla yıllardır YouTube'da ve Instagram'da içerik üretiyorum. Bunun sonucunda işte Instagram'da hatır sayılır bir takipçiye ulaştım, YouTube'da hatır sayılır bir aboneye ulaştım ama önemli olan bunlar değil. Benim amacım bu noktada içerik üreterek ya da reklam gelirlerinden para kazanmak olmadığından dolayı işte sponsorlukları umursamıyorum, AdSense'i umursamıyorum. Benim amacım müşteri bulmak ve onun üzerinden para kazanmak, işimi icra etmek. Dolayısıyla ne kadar aboneye, takipçiye sahip olduğumun bir önemi yok. Ne kadar izlenme aldığımın, etkileşim aldığımın ve işimi nasıl tanıttığımın bir önemi var. Ve siz de bu noktada yayınlarınızı bu şekilde değerlendirmelisiniz. Şimdi sizin amacınız YouTuber olmak olmayabilir, influencer olmak olmayabilir ama bir şekilde kendinizi ve yayınlarınızı tanıtmak için o platformları da kullanmanız gerekiyor ve bu noktada işte aboneyi, takipçiyi önemsemeyin. İzlenmeyi önemseyin ve beş yüz izlenme bile, bin izlenme bile, mesela diyelim ki bir YouTube videonuz bin izlendi ama siz yayın açıyorsunuz, işte on izleniyorsunuz. O bin kişinin içinden beş kişinin sizin yayınınıza dahil olabilme imkanı bile sizin kariyerinizi baştan aşağıya etkileyebilir ve bu zaman içinde bir kar topu etkisine dönüşebilir. Çünkü bu bin izlenme işte zaman içinde beş bin izlenme olabilir ya da beş yüz izlenme bin beş yüz izlenme olabilir. O yüzden burada dediğim gibi sayılara, rakamlara takılmayın. Bu sistemin potansiyelini fark edin ve buna göre içerik üretin, buna göre yayınlarınızı açın, hatta buna göre content üretin. Dediğim gibi öyle anlık bir karar geldi ve bu videoyu oluşturmak istedim. Ben neden bu konular hakkında konuşuyorum derseniz, dediğim gibi ben zaten yıllardır sosyal medyada olan birisiyim. Şu anda on dokuz yaşındayım ama ortaokuldan beri, yani on üç on dört yaşlarından beri hem video editle hem de tasarımla ilgilenen birisiyim. O yüzden video editörü olarak da aslında sosyal medyanın işleyişine hakim olmam gerekiyor. Bu konular hakkında da araştırma yapmayı sevdiğim için, birilerini dinlemeyi, konuşmayı sevdiğim için böyle bir video hazırlamak istedim. Umarım yayıncı olmak isteyen kişiler için faydalı olur. Daha çok sohbet havasında ilerlemesini istedim bu videonun. Eğer bu konular hakkında kendinizi daha fazla geliştirmek ve içerik tüketmek istiyorsanız kanalıma göz atabilirsiniz. Birçok içeriğim var. Bu arada bir süre, bir aydır falan YouTube'a video atmadım. Bunun nedeni de arka planda işlerimin çok yoğun olması ve önceliklerimi oraya vermek istememdi, işlerime vermek istememdi. YouTube benim için biraz daha ikinci planda kalıyordu ama bunu telafi edeceğim. Harika içeriklerim var. Gerçekten prodüksiyonlu ve yatırımlı içeriklerim var. Artık bu tarz içerikleri de sizlere sunmak istiyorum. Dolayısıyla YouTube'u da o şekilde telafi edeceğim. Bilginiz olsun. Bu yıl bitmeden, yani iki bin yirmi beş yılı bitmeden önümüzdeki bir ay boyunca güzel içerikler paylaşacağım. Beni takip etmiyorsanız Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkürler. Sonraki videolarda görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.